Kardeşlerim, yıllardır uğraştık, didindik. Kendimize sürekli eklemeye başladık. İlerlemek için gecemizi gündüzümüze kattık. Ama ne düşmanımız ne de kötülüğümüzü isteyenimiz bitmedi. Durmadılar, biz de durmayacağız. Durmak demek bitmek, tükenmek demek. Durursak yok oluruz. Zor olsa da devam edeceğiz. Zor olmazsa imtihanı nerededir? Biz birlik olalım yeter. Bir olacağız, diri olacağız. Tek devlet, tek vatan, tek bayrak, tek millet. Biz birbirimizden destek alarak o bayrağı yükselteceğiz. Bir olmalıyız kardeşlerim. Abone olarak siz de bize katılabilirsiniz. Neden durmuyor şer? Karşımıza örüyor duvarları. Gitmeyelim, ilerlemeyelim diye. Yaşadığımız şu dönemin gelip geçici olduğunu söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, hep birlikte olursak bu zor günleri atlatacağımızı vurguladı. Son dönemde yaşananların sahte bir dalgalanma ürünü olduğunu belirten Erdoğan, devletiyle, özel sektörüyle, finans sektörüyle, esnafıyla sağlam durursak bu dalgayı aşar, çok daha güçlü devam ederiz dedi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan son dönem yaşananların kriz değil manipülasyon olduğunu vurgulayarak bu manipülatif olayların arkası dışarıyla da bağlantılı. Bu manipülasyona sakın aldanmayın. Bu süreç atlatılıp geçilecek dedi. Daha önceki bu kriz teğet geçer sözlerini hatırlatan Erdoğan şöyle devam etti. Şimdi de diyorum ki bu kriz bizim krizimiz değil. Bu yaşadıklarımız bize zorla yamanmak istenen, özel olarak üzerimize atılmaya çalışılan sahte bir dalgalanma ürünü. Şayet devletiyle, özel sektörüyle, finans sektörüyle, esnaf ve sanatkarlarıyla sağlam durursak bu dalganın üzerinden aşar, yolumuza çok daha güçlü ve hızlı şekilde devam ederiz. Erdoğan, TESK'in 20. Genel Kurulu'na katıldı. Yeni yönetim sisteminin ilk Cumhurbaşkanı olarak toplantıya katıldığını ifade eden Erdoğan şu mesajları verdi. AK Parti döneminde ülkemizi dünyaya açarak serbest piyasa ekonomisini güçlendirdik, kurumsallaştırdık. Türkiye'nin bugün de tercihi ve uygulamaları serbest piyasa ekonomisinden yana. Dövizdeki dalgalanma başta olmak üzere ekonomimizi olumsuz etkileyen hadiseleri serbest piyasa çerçevesi dışına asla çıkmadan çözme mücadelesi veriyoruz. Esasen son dönemde hadiselere bakınca ülkemize yönelik gizli ve açık saldırıların ne demokrasimizdeki eksikliklerle ne de serbest piyasa ekonomisi kapsamındaki sorunlarla ilgisinin olmadığını görüyorum. Zor dönemler zor kararlar vermeyi ve uygulamayı gerektirir. Döviz dalgalanmasına ilişkin pek çok tedbiri hayata geçirdik, geçiriyoruz. Önümüzdeki dönemde yeni adımlar olacak.
Bugün yaşadıklarımızın ne 1994 ne de 2001 krizleriyle en küçük bir benzerliği yok. Bu bir kriz değil, bu bir manipülasyon. Bu manipülatif olayların arkası dışarıyla da bağlantılı. Bu manipülasyona sakın aldanmayın, bu süreç atlatıp geçilecek. Hiç endişe etmeyin. Geçmişteki bu her iki kriz de küresel değil, Türkiye'nin kendi dinamiklerinin ürünü. Bugünse Türkiye'nin kendisinden kaynaklanan bir durum kesinlikle söz konusu değil. Aynı şekilde 2008 küresel finans krizinden kaynaklanan bir karamsarlık havası ortalığı kapladığında ne demiştim? Bu kriz bizi teğet geçer demiştim. Nitekim sonraki yıllarda 2009'daki kaybımızı kat be kat telafi eden neticelerle yolumuza devam ettik. Bugün de diyorum ki bu kriz bizim krizimiz değil. Bu yaşadıklarımız bize zorla yamanmak istenen, özel olarak üzerimize atılmaya çalışılan sahte bir dalgalanmanın ürünüdür. Şayet devletiyle, özel sektörüyle, finans sektörüyle, esnaf ve sanatkarıyla sağlam durursak bu dalgayı aşar, yolumuza çok daha güçlü ve hızlı devam ederiz. Böyle dönemlerin en önemli hastalığı fırsatçılıktır. Bankalar kredi faizlerini aşırı şekilde yükselterek ve kredi musluklarını kısarak, reel sektör fiyatlarını şişirerek yangının üstüne körükle giderlerse bundan herkes zararlı çıkar. Şimdi ben buradan sesleniyorum. İnanın bu dönemde döviz bahanesiyle dolarizasyonla sattıkları ürünle hiç alakası olmadığı halde 1'e 3, 1'e 5, 1'e 10 zam yapanlar iflah olmayacaklardır. Eğer ahilik müessesesi yaşasaydı herhalde bunları palaya vururlardı. Şu anda biz hukuk sistemini çok kararlı çalıştıracağız. İhracatımızdaki artış eğilimi, turizmdeki olumlu gelişmeler, fiyatlardaki nispi düşüşle belirli sektörlerin cazip hale gelmesi, üretimi ve istihdamı destekleyen olumlu hususlar. Attığımız adımların etkisini görmeye başladıkça reel sektöre çok daha güçlü destek verme imkanı elde edeceğiz. Bu noktada özellikle faiz konusundaki hassasiyetim aynıdır. Değişen bir şey yoktur. Merkez Bankası bağımsız, dolayısıyla o kendi kararını kendisi alır, o ayrı. Bunun dışında özel sektöre ait bankalar var. Bu bankalar neye göre hareket ediyor? Merkez Bankası'nın açıkladığı karara bakıyor. Onlar da bu karara göre bakıyorsunuz, ta 50'lere varan şu anda faiz uygulaması var. %50'lere varan faiz oranı olduğu zaman içinizde öyle %50 karlılıkla çalışan kazanan var mı? Bu ancak esrar eroin tüccarlarında olur. Bu gerçek ortada. Bu gerçek ortada olduğuna göre faiz denilen bu sömürü aracını kullanmaya asla aracı olamayız, vesile olamayız. Kur, faiz ve enflasyon dalgalanması istikrara kavuştukça finans kesimi daha cesur hareket etmeye başlayacaktır.
Şunu unutmayın, faiz ve enflasyon bir sebep, netice ilişkisi olarak masaya yatırdığınız zaman faiz sebeptir, enflasyon neticedir. Ama yok, enflasyon sebeptir, faiz neticedir diyorsan bu işi bilmiyorsun arkadaş. Zira faizin oranını sen tespit edersin ama enflasyon o akışta kendiliğinden oluşur. Merkez Bankası her zaman enflasyon tahminlerini açıklıyor. Bugüne kadar Merkez Bankası'nın açıkladığı enflasyon oranlarını tutturduğunu görmedim. 16 yıldır işin içindeyiz. Ya arkadaş, hala akıllanmayacak mıyız ya? Faizi sen belirliyorsun ama enflasyonu sen belirlemiyorsun. Enflasyon senin attığın yanlış adımlar neticesinde ortaya çıkıyor. Bedeli kim ödüyor? Millet. Karşımdaki esnaf. Esnaflarımızın bir kısmını da yakından ilgilendiren dövizle kira konusunu kökten çözüyoruz. İhracat ve ithalat gibi dışarıyla işi olmayan hiç kimsenin dövizle yolu kesişmemelidir. Bu ülkenin içindeki her işin kendi paramızla fiyatlandırılması gerekir. Gereken düzenlemeyi yaptık, uygulamayı başlatıyoruz. İsraf ekonomisine değil, üretim ve verim ekonomisine geçiyoruz. Yatırımlar konusunda çok önemli ilke kararları aldık. Buna göre elimizdeki kaynakları önceliği bitmeye en yakın projelere vererek çalışmaların ilerleme durumuna göre kademe kademe kullanacağız. %100'e yakın hangi yatırım varsa öncelikle onları bitirme, %50'nin üzerindekileri yavaş yavaş bitirme. Ama ihalesi yapılmış ama henüz doğru dürüst başlamamış. Oturup konuşur onlara başlamayız. Onları bir kenara koyuyoruz. Zira şu andaki durum bunu gerektiriyor. Öte yandan Türkiye Varlık Fonu Yönetim Kurulu üyeleri bünyesinde bulunmayı milli bir görev saydıkları kurumdan maaş almamayı kararlaştırdı. Türkiye Varlık Fonu yapısı ve işleyişine ilişkin esaslarda yapılan değişikliğin ardından ilk yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın başkanlığındaki toplantıya Başkan Vekili olarak Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'la Yönetim Kurulu üyeleri Selim Arda Ermut, Hüseyin Aydın, Rifat Hisarcıklıoğlu, Erişah Arıcan, Fuat Tosyalı ve Zafer Sönmez katıldı. Toplantıda yönetim kurulu üyeleri bünyesinde bulunmayı milli bir vazife gördükleri Türkiye Varlık Fonu'ndan maaş almamaya karar verdi. Fonla reel sektör yatırımlarına ve stratejik öneme sahip şirketlere finansman sağlanarak kalkınmanın hızlandırılması, yüksek ve sürdürülebilir büyüme yakalanması ve ekonomik istikrarın önünün açılması amaçlanıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bir başka önemli adımın kamuda tasarrufa gitmek olduğunu belirterek, cari harcamalar konusunda araçlardan binalara, personele kadar geniş bir tasarruf tedbirini hayata geçiriyoruz, dedi.